Sen bana beni teşkilatın numarasını gönderin bana ya. Eniştemin numarasını gönderin.
Selamun aleyküm. Hocam teşkilat burada dediler.
Geldik. Hoş geldiniz.
<laughs> Ne var ne yok?
İyi sağ ol, sen nasılsın, iyisin?
Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Tuzla'dayız. Hocam öncelikle röportaj teklifimi kabul ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, rica ederim.
Ee, insanlar seni bir video ile tanıdı. Aslında pandemi döneminde e, bir motor üzerindeyken, motokuryelik yapıyorsun değil mi?
Evet, evet.
Motokuryelik yaparken tanıdı. O gün sen e, polisle bir arbede yaşadın ve dedin ki, telefon açtın. Dedin ki teşkilatın numarasını gönderin bana.
Evet.
Abi kimi aradın?
Tanıdık bir abimizi aradık. Eli uzundur, her yerde bağlantısı olduğu için.
Hı hı.
Onlarla bağlantı kurmak istedim.
Evet.
Bu arada da e, sinir esnasında bağırmışım.
Evet.
Bağırdığım zaman tabii o an fark etmemişim. Videoları zaten izledikten sonra ben fark ettim. Bir de o esnada mikrofona eğilmişim. Onu da sonradan fark ettim.
<laughs> Evet. Evet.
O an zaten biliyorsunuz pandemi süreciydi. İş hayatı, zorluklar, hastalık.
Tabii. Tabii.
Biz zaten dükkanlara da girip işte paket almıyorduk. Birileri hazırlayıp bize dışarıda veriyordu.
Hı hı.
İçeri de girmiyorduk. Bizim beyaz maske olayımız yoktu. Hani şöyle müşteriye giderken bile çoğunlukla da boyunluk kullanıyorduk. Çünkü boyunluk kalın olduğu için e, beyaz maskeye gerek duymuyorduk.
Hı hı. Haliyle.
O esnada da zaten polislerle şöyle bir arbedemizin başlamasının sebebi motorumu durdurduğunda buyur abi dedim.
Haliyle.
Dedi ki kimliğini ver. Tabii abi dedim. Az önce çevirmeye girdim ama dedim vereyim gene dedim. E, neden dedim, bir sorun var. Dedi ki ceza yazacağım. Bana dedi ki direkt ceza yazacağım. Ben de o zamana kadar dedim ki hani neden bana ceza yazacaksın?
Evet.
Bunun bir sebebini dedim bana söyleyebilir misin?
Aynen.
Dedi masken yok. Dedim olur mu efendim, burnuma kadar kapalı zaten dedim. O konuşma esnasında anlatırken e, ses gitmediği için maskenin kalınlığından dolayı ben maskeyi indirdim boynuma.
Evet.
Zaten gazetelerde de görmüşsünüzdür.
Doğal olarak. Aynen öyle. Aynen öyle.
Burnuma kadar kapalı buraya kadar.
Aynen öyle.
Ondan sonra yok dedi o maske yerine sayılmıyor. Ya dedim olur mu zaten dedim bunu dedim hani açıklamalarda işte gerekse maske bulamazsanız tişörtlerinizi kesin maske yapın kullanın diye bir uyarıda bulunuldu dedim.
Evet.
Maske sıkıntısı yaşanıyor dedim.
Aynen öyle.
Maskenin tanesi o zaman yirmi lira olmuştu. Ha, biliyorsunuz şartlar o zaman bayağı bir zordu.
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum.
O esnada bir tartışma oldu. Ben kendimi izah edemedim artık. Hani ben artık ufakta bir sinir oldu.
Bir küçük de sinir oldu.
Pandemi zamanı çalışıyorsun, iş yoğun, ekmeğinin peşindesin.
Aynen öyle.
Hayatta hiçbir sıkıntı böyle bir şey başına hiç gelmemiş. Ya beni durduklarında zaten bana komik geldi başta.
Hı hı.
Şaka yapıyorlar zannettim. Hani umursamadım başta.
Evet.
Baktım ki olay ciddi. O zamana kadar ben değiştim. Dedim ki ya hayırdır size dedim. Derdiniz de benimle falan. Orada bir takışmaya başladık.
Sen bir küçük kasıt aradın galiba. Yani burada lan motorun üstünde gidiyorum. Beni niye durdurdun?
Ben bir bir bahane aradım ben.
Bana niye ceza yazıyorsun? Bir, heh, bir bahane.
Hani bir, bir şey söyleyin dedim bana. Hani nedenini söyleyin.
Evet.
Maske. Ya dedim nasıl maske, ağzım kapalı ya diyorum hala.
Aynen öyle.
Onun tartışmasını yapıyorum.
Tutturdu ceza kesecek. Yok zor kullanırız. O zaman zor kullanırım dediğinde ben dedim ki sen bir zor kullan o zaman görüşürüz dedim. Ben o zaman otomatikmen şimdi sinirlenmeye başladığım esnada artık ben bunları söylemeye başladım.
Aynen. Aynen öyle. E, haliyle çıkıyor insanın ağzından.
İşte bir de e, pandemi süreci hastalık var diyorsun, sen bana tutup motordan çekmeye çalışıyorsun. Bana dedim dokunma.
Aynen.
Ben de elimle ittim. Bana dedim dokunma. Orada zaten dört beş polis e, beni sıkıştırdı. Orada hani şey yapmaya çalışıyor. E, önce yere yatırmaya çalıştılar, olmadı. Duvara dayadılar. Ama mesele polislerle olan bir sıkıntı ya da devletle olan bir sıkıntı, siyasi olay değil bunlar.
Tabii canım.
Bunlar sadece biz motorcuyuz.
Ya küçük bir küçük küçük bir arbede aslında.
Ekmek, ufak, ufak bir olay.
Yani bu kadar büyüyecek bir şey değildi ama orada bir sözün bütün Türkiye'nin seni tanımasına neden oldu.
E, aynen. Evet. Ya
Hiç oraya girmeden şuraya geri dönmek istiyorum. Seni <clears throat> sadece o videoyla tanıyan insanlar var. Sen kimsin? İsmin Cihan.
ben Cihan.
E, hatta sosyal medyada Teşkilat Cio olarak kayıtlısın.
E, aynen. Teşkilatçı olarak kayıtın, evet.
E, bir şeyler yapıyorsun orada da.
Evet.
Çok da tatlı bir insansın. Yani dün biz buraya geldik.
Teşekkür ederim.
E, tantuni yemeye geldik açıkçası. Burada seninle karşılaştık. Ve bir anda sohbet geçti. Dedik ya böyle bir şey yapsak nasıl olur? Sen dedin ki olur, yapalım bir şeyler. Zaten ben de sosyal medyada varım, bir şeyler yapıyorum. Sen e, o olaydan önce ne iş yapıyordun?
Ben o olaydan önce ben yıllarım, on üç yılımı kuryeliğe verdim. Ben yıllardır motorculuk yapıyorum.
Hı hı.
Ee, McDonald's'ta çalışıyordum biliyorsunuz.
Hı hı. O gün McDonald's'ta çalışıyordun zaten.
Büyük, büyük, büyük bir firmada çalışıyorduk.
Evet.
Bu olaylar olduktan sonra benim çıkışım verildi.
Aa,
Yani direkt çıkışım verildi. Ben de dedim ki yani burada benlik bir durum yok ki, yani bir suçum da yok, bir cezam falan da yok.
evet.
Bu he he tartışma bu dedim, olay zaten bu olaylar olduğunda da hemen olmadı zaten.
İşte küçük bir arbede yani olur o kadar ya. Hı hı.
Ben e, bir hafta sonrasına patladı bu olaylar. Medyaya bir hafta sonra düştü. Ya ben şaşırdım, dedim ki ya ben millet dedim neyin peşinde? Yani biz ekmeğimizin peşindeyiz. Motorcu adamız dedim, bizden ne bekleyebilirler?
Evet.
Yani dedim az önce çevirmeye girmişim, izah etmişim, her şeyi söylemişim. Dedim ağzım kapalıken benden bir maske istenmesi dedim bana saçma geliyor. Yani böyle bir şey söz konusu olamaz dedim.
Evet.
Ben hani olan yapılan bir muhabbete ben inanamadım.
Hı hı.
Dedim ki olur mu ya koskoca polislerin bu muhabbeti mi yaşayacağız dedim. Ama sonra da bana şey geldi, çok tuhaf geldi. O an zaten bende biraz agresif bir yapım var. Hani ister istemez haksızlık olunca sert bir çıkışlarım oluyor ama
Hı hı. Orada zaten hani kim olsa aynı durumda olurdu.
evet.
Çünkü yani yolunda gidiyorsun.
Evet, yol hareket halindesin zaten.
Daha önce de kimlik göstermişsin. Yine göster, tamam demişsin, yine göstereyim.
Evet.
Sana ceza keseceğiz deniyor.
Evet. Ben orada tepki verdim.
Ve haliyle yani her insan şunu der. Abi niye ya? Niye, niye ben bu muameleye maruz kalıyorum dersin doğal olarak.
Dedim zaten.
Orada bazen böyle şey olabiliyor. İşte kameralar açılınca Bazı işte <laughs> evet.
Onlar ne zaman girdiğini de ben bilmiyorum. Bir anda gelmişler. Ben farkında değilim. Hani olayın farkında değilim.
Kameralar açılınca bazen polisler de birazcık böyle şey yapabiliyor. Hani daha böyle ciddi olabiliyor. Normalde polis arkadaşlar da hani halden anlarlar hani. Ama kayıt altında olunca biraz daha işler ciddiye biniyor. Böyle bir resmileşiyor falan haliyle.
Şimdi böyle bir şey yaşamamış bir insansın. Yani tuhaf geliyor bir an insan. Sen bir anda durduk yere biri gelip pensene şamar atması gibi bir şey bu. Yani bir anda kızgınlık, yani bu olay olabilir.
Aynen öyle. Bir de o zaman cezalar da yani senin belki bir günlük yövmiyen falan.
Bin lira, bir milyar o zaman dört yemiyesi yapıyoruz ya.
Tabii. Dört yövmiye.
Günlük iki yüz elli liraya geliyor. Asgari ücret zaten iki bin beş yüz lira o zamanın parası.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kim kabul eder ki bin lira cezayı?
Edemezsin ki zaten haklı da çıktın. İşin ilginç yanı o.
Haklı çıktım, evet, e, haklı çıktım.
Haklı da çıktın.
E, gerçekleri insanlar da sonradan öğrendi. Başta bana işte sen yanlış yapıyorsun dediler.
Ya evet.
Ama sonradan olayların gerçeği ortaya çıkınca bana dediler sen haklısın. Ama ben şunu söyledim.
Hı hı.
Sonradan gelen bir ambulans gibi bunun dedim bir anlamı yok. Bunu dedim zamanınızda he.
Evet. Çünkü unutuldu. Aynen öyle.
Bunu ön yargı yapmadan önce insanları tamamen bir izleyin, ondan sonra yorumlayın.
Aynen. Ya
Ön yargımız her zaman ülkede kötü. Biliyorsunuz.
ülkede sahilde yürüyen adama işte şey cezası kestiler. Maske cezası kestiler. Abi sahil zaten en temiz hava yani.
Aynen öyle.
Oradaki adama niye ceza kesiyorsun? Motorun üstündeki karı kocaya ceza kesiyor. Ya bu adamlar aynı yatağa yatıyor.
Yani.
Biraz garip bir durum oldu. Şey kısmı aslında işte e, çok dikkat çekti. Çünkü o gün muhtemelen yüz kişiyi de kayda aldılar. Ama senin ağzından bir kelime çıktı ve bütün Türkiye tanıdı.
Evet.
Ne tepkiler aldın abi?
Yani teşkilat değil. Ben tek tepkiler aldığımda şöyle bir şey oldu. Hakaret eden de oldu, haklı diyen de oldu ama çoğunlukla böyle hakaret edenler de oldu yani.
Hı hı.
Ama mesela ağır konuşuyor.
Ne diyor mesela? Polisimize niye böyle davrandın mı?
İşte siz polisimize niye böyle yapıyorsunuz? İşte polis görevini yapıyor. Ya biz zaten polisin görev yapmasına engel olacak bir iş yapmıyoruz ki. Biz ekmeğimizin peşindeyiz.
<laughs> Aynen öyle.
Biz motorcu adamız, motor üstündeyiz. Ben beyaz maskeyi motorda nasıl takabilirim? Bana bunun bir açıklamasını söylesinler. Her zaman söylüyorum ben.
Aynen öyle.
Evet, mahkemelik olduk, davalarda haklı çıktım, kazandım, bir sorun yok. Ama e, şu an haklı haksız olay değil. Yapılan muamelenin yanlış olduğu geldi bana.
Aynen.
Ben bunu kabullenmedim ve olaylar döndü dolaştı. Benim dediğim yere geldi. Cezalar kalktı, paralar geri ödendi.
Aynen.
Demek ki ben bir şeyleri doğru biliyormuşum. Ki hani diyorlar sen maske takmak zorundasın diyor. İnsanlar yorumlara yazmışlar.
Hı hı.
İşte medyadan mesaj atıyor, sen maske takmak zorundasın. Ya kardeşim zaten koskoca gazeteler bastı, burnuma kadar kapalıyım. Daha ne takayım?
Yani.
Motor kullanan adamım. Ben beyaz maskeyle ne yapabilirim?
Bir de motorun üstünde teksin.
Hani motorun üstünde ne yapabilirim ben beyaz maskeyle?
<laughs> Hı hı.
Ya onu izah etmek insanlara çok zor.
Evet.
Çok zorlandım. Bazen olaylar yanlış yerlere taşındı. İş konusunda ben çok zorlandım.
Ne gibi?
İşte, işte bulamadım başta. İşte sen devlete karşı geldin, polise karşı geldin, ben iş bulamadım. İşte burası, bu restoranta geldim ben.
Hı hı.
T T Tantuni'ye buraya.
Evet. Bu T T nedir hocam?
Tarık abi
Bir teşkilat tantuni havası var değil mi?
teşkile <laughs> T T evet.
<laughs> Öyle bir hava var. Var mı öyle bir şey?
Var diyelim yani.
<laughs> Bir küçük var.
Dükkanımız evet.
Hı hı. Bu arada burası nerede şu an tam olarak neredeyiz biz abi?
O bize. Tuzla Aydınlı'da hemen Tatbağın yanında zaten Gülpınar Caddesi.
Evet yani hı hı. Baya meydan açık alan bir yer.
Meydan evet.
Burası güzel bir yer. Gelmek isteyenler de seni burada zaten bulabilir.
Tabii ki tabii herkesi bekleriz ya. İnsanlara her zaman hizmetimiz var, sevgimiz var.
Sen şu an hala kuryelik yapıyorsun.
Hala kuryelik yapıyorum.
Bir hayatında bir şey değişmedi.
Hayatımda bir şey değişmedi. Hayatımda tek değişen şey zaman oldu.
<laughs> Evet.
Başka hiçbir şey olmadı. Yine kuryeyim.
Hı hı.
Gene burada çalışıyorum. Ee, abimiz Tarık Bey bizi işe aldı buraya. Ben önceden de onunla çalışıyordum.
Hı hı.
McDonald's'a gitmeden önce de. Geldim. Abi dedim işe aldım. Dedi kardeşim gel çalış. Abi dedim bak olaylar böyle oldu. Kardeşim dedi sen bir şey yapmadın ki, sen ekmeğinin peşindesin.
Hı hı.
O da beni yıllar tanıyor.
Evet.
Ben ekmeğimi çalışıyorum. Hala kuryelik yapıyorum. Eğer arkamızda birileri olsaydı bugün motor üstünde olmazdım ben.
E herhalde ya.
Değil mi?
Yani ya da işte şöyle e, devlete karşı böyle bilmem ne olsaydı emin ol birileri zaten koluna giriverirdi seni.
Evet evet ben on beş saat çalışıyorum ya.
En önde yürü canım sen diye bir kaktırırlardı.
Aynen.
Burada da kuryelik yapmazdın.
Tabii ki ben on beş saat çalışıyorum burada.
Evet.
Beraber geliyoruz abimle dükkana, Tarık abiyle beraber kapatıyoruz.
Hı hı. Evet.
Sadece motorculuk yapıyoruz. Bütün insanlar beni zaten yıllardır tanıyor. on üç senedir de esnaflık yapıyorum. Daha kimseyle bir saygısızlığım söz konusu değil.
Hı hı.
Ben hiçbir siyasi olsun ne şey olsun hiç kimseyle öyle bir sorunum olmadı ömür boyu.
Ya abi sen yaşadığın heh, esnafsın ve yaşadığın aslında yani Türkiye'de değil de başka bir yerde olsa tatlı bir hatıra olur yani en fazla.
Esnaf adamsın ya. Evet ya.
Çünkü bir anda bir sinir ve boşalması yaşıyorsun. Bir haksızlığa uğradığını düşünüyorsun ve bir şey yapıyorsun. Ee, biz çok ciddiye alıyoruz her şeyi aslında. Biraz problem bizde de var.
Ya biraz olaya mütevazi baksalar sıkıntı olmayacak.
Yani toplum evet yani abi bunlar olağan şeyler. O kadar kameralar bilmem ne üç beş polis benim de üstüme gelse ya da X kişisinin üstüne de gelse o da gerilir. Çünkü doğamızda var abi. Yani kediyi de köşeye sıkıştırsan tırmalar.
Sağ yani.
Yani seninki birazcık öyle bir durum. Yani haksızlığa uğradığını hissediyorsun. Öyle düşünüyorsun. Bir anda böyle bir şey oluşuyor.
Ama düşüncemde de haklı olduğumu biliyorum ya.
Haklı çıkıyorsun ki
Haklılığın baktığın zaman sonuçlara haklıyım.
yani evet bugün baktığın zaman ülkede pandemi döneminde kesilen bütün maske cezalarının parası iade edildi.
Evet.
Ama yani e, o zaman niye yaptınız <laughs> gibi bir durum oluşuyor.
Evet.
O yüzden kötü düşünmemek lazım.
Ya şimdi bak.
Bu tarz olaylarda senin gibi ya abi sen sokaktaki bir adamsın yani senin neyin olabilir ya, motorun üzerinde ekmek kovalayan adamsın.
E, tabii ki ya.
Bunlara küçük tatlı hatıralar olarak bakmak lazım aslında.
E, tabii yani. Güzel bakmak lazım bazı şeyler. Bir şey olduğu zaman da hiçbir zaman ön yargılı olmamak lazım.
Aynen öyle.
Herkesin başına her şey gelebilir.
Kesinlikle. Bu arada senin ekmeğinle de oynandı yani.
Ya ekmeğimizde oynandı.
Bir küçük oynandı.
Biraz bir, bir sene falan bir seke uğradım ben.
Evet yani burası olmasa E, seni de kolay kolay bir yere alma.
Yani Yok. Tabii bazı yerlerde zorluk çektim ama bu Aydınlı bölgesinde esnaflarım vardı.
Evet.
Beni tanıyorlardı.
Hı hı.
Hatta burada bir esnaf abimiz de bir tartışmamız oldu diye zaten polislerle o da beni işten çıkardı. Bekçilerle tartışma oldu diye burada.
Aa. Hı hı.
O da işten çıkardı beni ama o Tarık abi Allah razı olsun. Buraya geldiğimden beri çalışıyorum.
Hı hı.
Her zaman da güzel bir yer burası. Herkesi de bekleriz.
Hı hı.
Tavsiye de ediyorum ama
Şey ne yaşıyorsun? Buyur lütfen sözünü bitir.
ee, dediğim gibi abi çok zorlandım ama sonradan her şey yoluna girdi.
Hı hı.
İnsanlar doğruyu yanlışı gördü. Biz devlet polis düşmanı değiliz. Biz sadece ekmek peşindeydik.
Evet.
Herkes de niyetimizi kameralarda her şey belli zaten.
Gördü zaten canım. Aynen öyle.
Vurma yok, küfür yok, hakaret yok, bir saygısızlık yok.
Tabii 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 aynen öyle.
Sadece ben genellikle de dokunulmasını sevmiyorum.
Aynen öyle. Bir sinir boşalması diyelim.
Bak ben evde de öyleyim. Benim arkadaş çevremde de kimse elini benim omuzuma koymaz.
Hı hı.
Ya dokunulmayı sevmiyorum. Temas edilmeyi sevmiyorum.
Hı hı.
Yani birinin bana üstünlük kurmasını ben sevmiyorum.
Hayır.
Ben böyle bir insanım. Ha, o da yoğunlukta geldi. İşin ortasında yoğun biliyorsunuz firma büyük bir firma git gel git gel git gel.
Hı hı. E tabii. Tabii.
E, ne oluyor? Yemek yememişsin, sinirlenmişsin, yorulmuşsun, şeker düşmüş.
Şeker ta düşmüş, tansiyon tavan.
E, e, para lazım bir yandan.
<laughs> Tabii.
Yani ben o zaman, o zaman süre içerisinde ben iki tane arabamı kaybettim iş bulamadığım için.
Hmm, anladım.
Hazırdan yedim. Ha bunu kimse bize acısın diye söylemiyorum ama yanlış algılar yüzünden.
Yok abi, yaşanmış. Aynen öyle yaşanmış.
Yanlış yorumlar yüzünden.
Şey nasıl? Mesela sen şimdi aldın bir paket çıktın gidiyorsun.
Hı hı.
Birinin kapısına geldi, seni tanıyor.
Tanıyor. Hemen çok var.
Tanıyan da çoktur zaten.
Bak hiç saygısızlık görmedim.
Ne, ne yaşanıyor hocam?
Birebir de hiçbir zaman saygısızlık görmedim. Resim çekiliyoruz abi ya.
Hı hı.
İnsanlar davet ediyor, sohbet ediyor. Gidiyorum güvenlikler olsun işte ne bileyim site sakinler olsun gidiyorum muhabbet ediyorum. Güzel insanlar. İnsanlar beni tanıdığı zaman diyor ki ya diyor sen öyle bir insan değil misin ki diyor bana.
Değilsin. <laughs> Evet.
Ya değilim abi diyorum zaten. Mesele bir anlık sinir, bir anlık öfke. Hani e, zaten dedim sıkıntıları yaşıyoruz. Pandemidir, geçim sıkıntısı olmuş.
Hı hı.
İnsanlar işe gidip gelmiyor. Bir yerde para lazım.
Evet.
E, çalışman lazım. O esnada dedim bir arbede yaşandı ama dedim bir küfürümüz, bir vurmaya bir saygısızlık yok.
Yanlışım yok tabii.
Sadece itiraz ettik dedim.
Senin memleket nereydi?
Giresunluyum ben.
Abi senin Kire Karadenizlisin sen yani.
<laughs> Normal yani.
<laughs> Bu çok normal o zaman. Yani Karadeniz adamının siniri zaten meşhurdur. Çok normal yani.
Yani, yani agresiflik doğamızda var bizim.
<laughs> Var var biraz var. Hırçınlık var.
Ama dediğim gibi ben gittiğim müşterilerimin hepsine resim çekiliyorum.
Hı hı.
Kim olursa olsun insanların tepkisi şu oluyor. Bazen diyor ki ya sana yapılan yanlıştı. Evet abi yanlıştı ama biz yanlış doğru aramadık. O an bize yapılan muamelenin peşindeydik biz.
Evet. Aynen öyle.
Biz kimseden, ha ben medyadan yürümek isteseydim o onu kullanıp yürüyebilirdim. Biz çok teklif geldi.
Evet teklif gelmiştir muhtemelen. Hı hı.
Reklam teklifleri geldi. Güzel e, söylesi medyalardan haber geldi.
Hı hı.
Aradılar, ulaştılar.
Ama ben kabul etmedim. Yani bu, bu konu bu kanallardan yürümek istemedim.
Hı hı. Niye etmedin abi?
Hala ya öyle biri değildim. Ee, ben sadece ekmeğimi dedim şeyden kazanıyorum.
Hı hı.
Motordan. Ben dedim öyle medya adamı değilim dedim.
Hı hı.
O yüzden yapmadım. Motorcu adamım ben. Hala da motorculuk yapıyorum.
Hı hı.
Sadece bir ufak Instagram sayfam var. Oradan yürüyorum öyle muhabbet, sohbet.
İzleyenler, seni sevenler oradan yazıyor zaten.
He. Sevenler, yorum yapanlar, şakalaşanlar oradan yazıyor.
İs- Bakmak istersen bak bu arada şeyse bir
Tamam. Ha geliyor.
Heh, tamam.
He, böyle şakalaşıyoruz falan.
Hı hı.
Yani insanlar yazıyor ama ben daha o hani olayların aslı zaman döndükçe o, olaylar artık mütevazileşti.
Evet. Evet.
İnsanlar artık benim tarafa doğru gelmeye başladılar, anlamaya başladılar.
Anlamaya başladı aslında. Anlamaya başladı.
Evet kardeşim sen haklıymışsın dediler. Ama diyorum her zaman haklılık muhabbeti değil. Önemli olan o anki olan muhabbet.
Aynen öyle.
Onun dışında zaten bir şey olma şansı yok. Ha gidiyoruz müşterilerimize onu söyleyeyim. Resim çekiliyoruz. İkramlarda bulunuyorlar. İşte şunu söylüyor ya diyor sen ne güzel insanmışsın diyorlar. Sen böyle insan olduğuna ben inanmıyorum falan. Biraz diyorlar abartmışlar. Ya diyor biz insanız yani biz de insanız diyor, biz de ekmeği bize biz dedim bir kusur işleyecek bir şey yapmadık. Sadece bir olay oldu. Onda hakkımı savunmaya kalktım. Mesele bu dedim. Başka bir şey yok.
Aynen.
Ya işte teşkilat ya dedim teşkilat diye bir şey yok. Hani öyle bir aramızda da bir sevdiğimiz abimizde yardım et istemek istedik.
Evet.
Buydu dedim. Hani sonuçta dedim zor bir zaman, zor bir süreç geçiriyoruz.
Evet.
İnsanlar dedim çaresiz kaldığı yerler oluyor. Birilerinden yardım almak ister dedim. Hani herkes dedim yolda bir şey olunca biri birini arıyor. Biri işte o onu arıyor, bu bunu arıyor.
Peki normalde sizin bu böyle kendi aranızda bir şey miydi? Yani bir teşkilat muhabbeti, goy goyu var mıydı yani?
Bir teşkilat yani goy goy yani şeydi. Büyüğümüz biriydi. İşte böyle sohbet muhabbet dedik yani adam yönetimci gibi düşün.
Hı hı. Ha,
Yani tanınan isim mi mesela değil mi kahvede büyüklerden yap. Ya buna hep şey lakabı takarlar. Teşkilat, reis muhabbeti falan.
teşkilat. <laughs>
Öyle yani. Hani insanlar takma lakaplar.
Anladım.
Reis mesela bana Cio derler.
Hı hı.
Öyle yani onun gibi. Yoksa öyle içeriğinde bir şey yok yani.
Senin e, yaşadığın olayı bir filme de uyarladılar. Bir filmde bir sahne oldu değil mi?
Oldu.
Oynama fa- şeyi kaç filmde şey oldu senin dikkat kaç tanesini gözlemledin?
Çoğu, çoğu filmlerde bir sahne oldu yani. Çok yani e, Güldür Güldür'de oldu.
Evet.
Yani Ç K, Ç K'de oldu.
Evet, o çok iyiydi ama ya. <laughs> Evet, o çok iyiydi.
Çok güzel hareketlerde oldu.
Evet.
Bir tane filmde yapmışlar. Sen ne meclisten arayacaksın, teşkilat arayacağım falan yapmışlar. Benim üzerimden öyle şey yapmışlar, replikler yapmışlar.
Güzel bir goy goy döndü.
Ben kızmadım.
Çağır.
Hani e, hoşuma gitti.
Hı hı.
İnsanlar benim sayemde bir şeyler yapmışlar.
Yani
İnsanlar güldü. Hani insanlar da ki senin sayende güldük. Diyorum küfür etmediğiniz sürece sıkıntı yok.
değil mi?
Gülebilirsiniz. Sorun yok.
<laughs> Aynen öyle.
Herkes diyor biz çok güldük ya. Pandemide bize iyi geldi diyorlar bak.
E tabii canım ya aslında di- diyorum yani bu kadar gergin olmasak çok güzel komik bir olay aslında.
Tabii abi tabii olay aslında bir şey yani böyle arasan bulamayacağım bir macera.
Hani ironik bir olay. Aynen öyle ki diyorum ya o dönemde hepimiz çok stres altındaydık, sıkışmışız, evlere kapanmışız.
Bir anda medyaya böyle bir şey patladı ve acayip de dikkat çekti.
Yani.
Orada bir sürü insanla benzer e, röportajlar, bir şeyler çekilmiştir. Ama ağzından çıkan bir kelime seni bambaşka bir yere taşıdı.
Yani işte desen ki ünlü olacağım uğraşsan olamazsın.
Değil mi?
Bir kelimeyle nerelere geldik ha.
<laughs>
Ben insanlara kızmıyorum. Tabii insanlarımızın e, bazıları her şeyi biliyor, bazıları bir şey bilmiyor, bazıları ön yargısı.
Hı hı.
Yani herkes her şeyi bilecek diye bir şey yok ama oluyor.
Tabii.
Hani insanların ama yüz yüze gelince abi insanlar diyor ki ya sen ne güzel insansın falan.
Ama tabii. Ama sen bir ünlü olmak istemedin galiba. Yani o günden sonra dediğin gibi bir sürü şey gelmiştir sana.
Yok, çok teklif geldi abi. Ben çok teklif geldi.
Niye böyle bir şey yaptın?
Reklam yüzü falan teklifleri geldi.
Evet.
Ben kabul etmedim. Ya ben öyle şeyleri kovalamadım.
Hı hı.
Gerçekten kovalamadım. Hani istesem yapabilir miydim? Evet, çok iyisini yapabilirdim. Hani milletin isteyip de yapamadığı şeyler benim ayağıma geldi.
Evet.
Ama ben gerçekten söylüyorum. Biz, ben sade bir insanım. Hani ben motorcu bir insanım.
Hı hı.
Ben ekmeğimi motordan kazanıyorum. Bu iş yerin.
Motorculuğu seviyor musun? Bu işi gerçekten severek mi yapıyorsun?
Ben bu mesleği, mesleğim bu benim.
Hı hı. Yani kuryelik bir meslek midir?
Yani her şey meslek, kuryelik bir meslek.
Çünkü bir sürü insan yapıyor ama sanki böyle ya abi şöyle bir hayalim var. O hayali gerçekleştirmek için para biriktiriyorum diyenlerden oluşan bir meslekmiş gibi geliyor bana.
Abi şimdi bizim on üç yıldır biz kuryelik artık bizim bir mesleğimiz.
Ama sen on üç yıl diyorsun. Hı hı.
Hani bugün e, böbreğini alsalar birini sen gene motordan vazgeçmezsin. O kadar.
Aa.
Çünkü neden? Bu bir meslek. Gece gündüz çalışıyorsun ekmeğini.
Bir de motorculuk bir hastalık gibi değil mi?
Hastalık ya, aşk ya.
Vallahi.
Her şeyden vazgeçersin, ondan vazgeçemezsin.
Hiç düştüğün kaza yaptığın oldu mu?
Düştük, kazaları yaptık, kolumuz kırıldı, bacağımız kırıldı.
Vallahi. Aa.
Yüzümüz bile dağıldı. Zor iyileştim. üç ay sonra üstündeydim.
<laughs>
Ya bu gerçekten bu sektör, yemek sektöründe yapılan kuryelik, çalıştığımız yerler güzel olduğu sürece bizler bu işlerden zevk alıyoruz.
Hı hı. Zor bir iş mi peki?
Zor, şöyle zor. Hani bazen gidiyorsun e, ya yok yağmur çamur değil.
Yağmuru, çamuru var.
Allah'tan gelen hiçbir şey bizi yormuyor. Sadece bazen gittiğimiz yerlerde oluyor, kapılarda bekliyoruz, giremiyoruz, ulaşamıyoruz.
Hı hı.
Bizi tek yoran şey bu.
Ha.
Müşterilerimize gittiğimizde.
Muameleler nasıl mesela? Seni tanımıyor.
Hı hı.
Götürdün. Yani sonuçta kaskla da gidebiliyorsun.
İnsanlar müteva mütevazi insanlar, güvenlikler olsun falan, mütevazi insanlar.
Hı hı. Kötü şeyler yaşadığın oldu mu?
Yok abi, herkes saygı çerçevesi içinde, kimse kimseye kusur işlemiyor.
Hı.
Bizim hani insanlarımız öyle bir durum yok.
Peki sana şey sorsam, en yaşadığın en ilginç şey ne, neydi desem, var mı böyle enteresan bir olay? Çünkü sosyal medyada görürüz. Kimisi mesela kuryeye şaka yapmak için çıplak kapıyı açıyor. Ne bileyim işte absürt bir şeyler yapıyorlar. Siparişi vermedim diyor. Ne bileyim o tarz şeyler hiç yaşadın mı?
Bizde öyle bir şey yok yani. Bizde öyle bir siparişte de öyle bir sorunumuz yok. Zaten e, bizim burada çalışıyoruz mesela, bu restoranda çalışıyoruz. Bizim müşterilerimiz de kaliteli. Hani güzel müşteriler.
Hı hı.
Gittiğin zaman hani yalan yok, benim müşterilerimden yeri geliyor yüz günlük yüz lira, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli lira bahşiş topluyorum. Hani benim müşterilerimiz böyle.
Ne güzel. Hı hı.
Burası da güzel bir restoran, güzel bir yer.
Hı hı.
Burada çalışıyorum. Burada gücüm yettiği kadar, elimden geldiği kadar uzun bir süre çalışmak, bu abimizle beraber birlikte burada işletmelik yapıyoruz.
Zaten biz tantuniyi yedik dün.
He.
Bayağı keyifliydi, güzeldi. İnsanlar eee, yani evet seni gördüğü zaman garipsiyordur, şaşırıyordur, şey oluyordur.
Ya geliyorlar resim çekiyor. Burada da müşterilerim var.
Evet, buraya da geliyordur değil mi?
Geliyorlar resim çekiliyorlar.
Dün birkaç tane de gelmişti zaten.
Geliyorlar. Her türlü her, her mevkiden insanlar geliyor.
Hı hı.
Bizle burada resim çekiliyor. Ee, dediğim gibi evet bir enteresan olay oldu. Bir büyük firmaya gittiğimizde o firmaya gittim, sipariş bıraktım, geldim.
Hı hı.
Bir gün sonrasına tekrar sipariş verdiler. Ama siparişi veren kişi yemek sepetini aramış. Ya demişler teşkilat gelebilir mi?
<laughs>
Büyük bir firma. Teşkilat gelebilir mi sizden ricamız? O kuryeyi istiyorlar demişler.
Aha.
Ee, bizim e, abimiz de restoran sahibimiz de tabii olur demişler. O zaman beni gönderdiler tekrar.
<laughs> Ne, ne yaşadın abi?
Yani ben gittim. Ya dedi sen orada mı çalışıyorsun? Dedim orada çalışıyorum. Ya dediler, abi dediler yemeğiniz çok lezzetli hem de dedi senin gelmen bizim için çok iyi oldu.
<laughs> Güzel.
Dedim abi dün zaten gelmiştim. Ya dedi olsun dedi kardeşim seni tekrar görmek istedik dedi.
<laughs> Ne güzel.
Senin de hizmetini istedik. Sen geldin dedi. Resim çekildik. Orada bir vardı on kişi falan resim çekildik. Oranın işte operatörleri, müdür yardımcıları falan resim çekildik.
Evet.
Büyük de firmaydı. Dediğim gibi he bölgemizde he, bir hatıra oldu.
Böyle de güzel bir hatıra almış. <laughs>
Gidiyoruz diyor mu? Çok şeyler oluyor. Çekiliyoruz. E insanlar bırakmıyor. Çay içmeye davet ediyor. Gittiğim her yerde de tutuyorlar.
Hı hı. Burada evlilik falan var mı?
Yani muhabbet.
Çoluk çocuk?
Yok. Evlilik yok.
Bekarsın.
Bekarız.
Var mı öyle bir niyet?
Tek aşkımız motor.
Ne diyorsun ya?
Ha, a, yok.
Hiç niyetin olmadı mı?
Şu anlık öyle bir şeyimiz yok.
Çıksa şöyle karşına güzel bir.
Yok be reisim. Bu motorculuk bizde varken bizi başka bir aşk.
Ne diyorsun ya?
Bir Beşiktaş aşkı, bir de motor aşkı bize yeter.
<laughs> Türkiye Kupası'nı aldık.
Aldık. Evet.
<laughs> Hayatın geri kalanında da bunu mu yapmak istiyorsun? Yani ben abi kuryeyim. Kurye olarak kalayım. Evet hani bu arada hani şeyi biliyorum. Sosyal medyada bayağı bir ilgi var sana. Kimisi soruyor, kimisi şey yapıyor ama bir yandan da unutuldun. Bu videoda bir yerde seni tekrar hatırlatacak bir video olacak. İnsanlar evet e, sana karşı ciddi bir sevgi de var. Ta, çünkü o ya bak gerçekten çok keyifli bir olay. Benim hafızamda o hep güldürür, yani bir komik bir hatıra.
Ben izlediğimde ilk ben de güldüm.
Değil mi?
Dedim ben ne yapmışım dedim.
<laughs> Komik abi yani çünkü enteresan bir şey.
<laughs> Yani aslında insanlara pandemide size macera, canının sıkılması yani.
Gibi bir şey oldu. Aynen öyle.
Açın açın tekrar izleyin. Ki izliyorlar.
Aynen öyle.
Gidiyorum firmalara, şey, fabrikalara. Ya kardeşim o sen misin?
Değil mi?
Benim desem ne yapacaksın abi diyorum.
Beraber bizi. <laughs>
Vallahi bir resim çekilirim. Tamam diyorum abi benim o. İnanmıyor bazen kimliğimi gösteririm.
Tabii.
Aa bak kardeşim. Hemen videomu açıyor. Dinliyor, gülüyor. Biz diyor abi kardeşim diyor sana güldük diye.
Tabii.
Küçük olanlar abi sana güldük hakkını helal et diyor. Ya diyorum kardeşim kötü söz olmadığı sürece Allah razı olsun sıkıntı yok.
Hı hı.
Gülün eğlenin. Pandemide bir maceraydı işte hepiniz dedim. Güldünüz eğlendiniz.
Aynen öyle.
Gittiğimizde dediğim gibi müşterilerimiz mütevazi, insanlar mütevazi, saygı çerçevesi içinde. Ben birebir karşılaşıp daha bana kimse bir zorluk çıkarmadı.
Hı hı.
Hiçbir zaman kötü bir şey duymadım. Dedikleri şu. Ya sen öyle bir insan değilsin ki. Nasıl oldu? Abi her insanın dedim bir saati vardır ya. Bir eşref saati var insanların.
Hı hı.
O anda dedim bize denk geldi.
E tabii ki canım.
İstemezdik dedik böyle bir şeylerin olmasını.
Hı hı.
Oldu.
Kader nasip dedik. Yani herkes kaderinde nasibinde olan yaşar. Belki bugünkü bir şeyler belki bir şeylere vesiledir.
Aynen öyle.
Bugün seni bana getirdi mesela.
Tabii canım.
Nasip beni sana getirdi mesela.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Denk geldik. Ha, bu güzel bir şey. Mesela dediğim gibi burada abimizle çalışıyoruz. Hizmet veriyoruz.
Bir şeyi tekrar soracağım. Yani e, tahminim şu ki sana ilgi giderek artacak. Yani insanlar çünkü seviyor.
Var. İlgi çok var. Yani seviliyoruz.
Ha, insanlar seviyor.
Yani seviliyoruz.
Ee, bundan sonraki hayatında da şey mi? Motokuryeliğe devam mı abi?
Motor kuryeliğe devam. Elimden gelse bütün motor kuryelerin liderliğini yapmak isterim yani. O kadar söylüyorum.
Derneği merneği vardır canım.
Derneğine falan liderliğini yapmak isterim.
<laughs>
Bütün kurye kardeşlerimizin haklarını savunmak isterim.
Hı hı.
Yani onlara bir e, şöyle söyleyeyim, perde olmak isterim.
Yani o işte çünkü çok sıkıntıları da olan bir iş.
Çok zor bir iş.
Yani
Aslında kazası belası çok olan bir şey.
çok. Aynen öyle. Yani onu da bir gün aslında detaylıca konuşmak lazım. Ki önemli bir önemli bir konu.
Hani şimdi evet, motorcu kardeşlerimiz için her zaman şunu söylüyorum. İnsanlardan tek ricamız yolda biraz bize dikkat etseler, yolda aynalarına bakmaları zaten çoğu insan hayatını kurtarıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
E, sadece sürücü e, şöyle söyleyeyim, araç kullanan arkadaşlarımız milletimizde sadece tek dileğim şu: birazcık aynalarına bakarak giderlerse inanın ki çoğu insanın canını hani koruyabilirler.
Kesinlikle.
Biz kuryelik yapıyoruz. İster istemez hareketli oluyoruz. Gidiyoruz, geliyoruz, sipariş. Kimse bile bile kendi canını riske atmaz. Yani bir iki kişi yapıyor diye de bunu bütün kuryelere mail edemezsiniz.
Aynen öyle.
Yani birbirine hemen bağlayamazsınız.
Kesinlikle öyle.
Herkes ekmeğin peşinde. Burada bugün bu sektörde, kurye sektörü şu an bir meslek. Bir ticaret şu an. Burada herkes hangi firma olursa olsun, hangi motor kurye olursa olsun, herkes ekmeğinin peşinde. Herkes bir hayalin peşinde. Herkes ekmeğinin peşinde.
Aynen öyle.
Gerçekten bu sektörde ha, para da kazanıyoruz çok şükür. Allah'a hamdolsun. Bir şeyler yapmak istiyor insanlar. Evlenmek isteyen insanlar motorculuk yapıyor. Biraz kendini toplayıp para kazanmaya çalışıyor.
Şey muhabbeti var ya işte motokuryeler çok kazanıyor. Var mı böyle bir şey?
Abicim çalıştığımız yerlerdeki yerler biz mesela çok kazanıyor derken herkes para kazanıyor.
Tabii kazansın zaten de.
Yani şimdi asgari ücret almıyorsun asla.
Hı hı.
Ama asgari ücretin iki kat üstüne alıyorsun. Mesela örnek.
İyi.
Çalışıyorsun. Çalıştığın yerlerde paranı güzel alıyorsun.
İyi.
Ne oluyor? on iki on üç saat çalışıyorsun ama çok değiyor. Paranı alıyorsun, karnın doyuyor, yemeğin var, çayın var. Hiçbir şeye muhtaç değilsin, sigortan var.
Tabii.
Hiçbir şeye muhtaç değilsin. Çalıştığın bir firmada işte böyle olursa hiç ayrılmazsın.
Daha da güzel olur. Aynen öyle.
Yani öncelikle çalıştığın bir yer aile ortamı olacak. Burası mesela aile ortamıdır. Biz burada kahvaltımızı, yemeğimizi beraber yeriz, beraber kalkarız.
Hı hı.
Temizliğimizi beraber yaparız. Burası öyle bir firma. Burada da Allah'a çok şükür mutluyuz yani.
Şimdi tekrar söyleyeyim. Burası Tuzla'da.
Tuzla Aydınlı, he, Gülpınar Caddesi üzerinde.
Aydınlı'da. E, Gülpınar Caddesi üzerinde. Zaten şey yaparız. E, T T Tantuni.
T T Tantuni.
Aslında Teşkilat Tantuni burası.
Tantuni.
Ee, seni merak edenler, görmek isteyenler buraya gelebilirler. Ee, sana doğrudan sosyal medyadan ulaşmak isteyenler e, teşkilat alt cio yazarak ulaşabilirler.
Teşkilat Altre Cio olarak hı, ulaşabilirler.
Zaten aşağıya biz de linkini koyarız. Var mıdır eklemek istediğin bir şey?
Yani insanlara, insanlarımızdan tek ricam, herkes için söylüyorum.
Çok güzel bir şey oldu.
Bu bizim için de geçerli, herkes için geçerli.
Hı hı.
Hiçbir zaman ön yargılı olmamak lazım. Bir şeyleri tamamen dinleyip izlemek lazım. Her insanın başına her şey gelebilir ama her şey göründüğü gibi olmaz.
Aynen öyle.
Yani her şey ne kadar göründüğü gibi dersen gördükleri kadar.
Aynen öyle.
Ama ilerisini ya da gerisini kimse bilmediği için ülkemizin başına gelmiş pandemide güzel bir olay olarak güzel bir olay diyelim.
Aynen öyle. Tatlı bir olay diyelim ya. Aynen öyle. O zaman biz yavaştan kalkalım hocam.
Tamamdır hocam.
Şöyle Mehmetciğim kapıya doğru gidelim. Bir kapıda vedalaşalım. Sen önden geç istersen. Pette.
Için teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Tekrar da yine bekleriz sizi. Yemeğimi de bekleriz.
Mutlaka geleceğim. Tantuni yemeğe mutlaka geleceğim.
Herkesi de bekleriz.
Eyvallah.
Bütün sevenlerimizi buraya bekleriz.
Kendine çok iyi bak. Cio Teşkilat alt tire Cio.
Evet efendim.
Aşağıda yazıyoruz.
Teşkilat Cio. Size zahmet.
Aynen öyle. Eyvallah.
Artık paylaşımlarımız sizde.
Tamam. Kendine çok iyi bak.
Hizmetimiz herkese var. Herkesi bekleriz.
Fotoğraf çekinmek dahil.
Her şeye dahil.
Eyvallah.
Sevgi, saygı.
<laughs> Ama aşk yok. Motor aşkı hariç.
Yok. Motor aşkı hariç aşk yok.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Eyvallah.